<laughs> Tamam bırak, tamam özür dilerim, tamam. Tamam özür dilerim. Keyfini bozuyorum hayvanın, haklı aslında. Çok batırdın. Çok batırdın. <laughs> Çek onu. Çek. Göt. Kedilerin kişiliği var var. Ya bu tüm hayvanlarda böyle. Hepsinin karakteri farklı. İnsanlar gibi. Çok farklı oluyor karakterler. Kimisi yabani oluyor, kimisi insancıl oluyor. Benim köyde babaannemin bir tavuğu vardı. Bayağı kendini kedi gibi sevdiriyordu. Geliyordu yanımıza. Kucağa oturuyordu ya tavuk. İtikatta Putin'in konumu nedir Cemre? Putin Şafi. Köpek haram. <laughs> Putin bir insan olsaydı adı ne olurdu abi? Putin olurdu işte. Zaten Putin. Yeni kedi alsan adını ne koyardın? Bilmiyorum. Oh, şu oturuşuna bayılıyorum. Şu patileri kıvırmaya bak. Patileri kıvırmaya. Şu patileri kıvırmaya bitiyorum ben ya.